Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yapacağımız içerik çok farklı bir içerik olmayacak. Sadece bir artısı var, o da benim yüzüm var. Artık böyle video çekmeyi düşünüyorum. Yani piyasada da şu anda yüzünü göstermeyen insanlar çok fazla izlenmiyorlar. Yani sadece boş oyun izlemek keyifli olmuyor. Video üreticisinin ya da yayıncının yüzünün de ekranda olması gerekiyor ki insanları biraz daha videoya yoğunlaştırabilsin ya da yayına yoğunlaştırabilsin. Dün akşam ilk defa yayınımda kamera açtım. Kameralı bir yayın yaptım. İyi tepki gösterenler de oldu. Kötü tepki gösterenler de oldu. Ben çok alışık değilim zaten. Geriliyorum. İyi yorumlarda abi çok yakışıklısın dediler. Kötü yorumlarda sen veletmişsin dediler. Yani sesinle tipinin alakası yok falan. Dalga geçenler de oldu. Hoşuna gidenler de oldu. Yani ben buyum arkadaşlar. Beni izleyeceksiniz. Yani ben buyum, bu kadarım. Yani ismim, cismim, suratım, her şeyim burada. Beni görüyorsunuz şu an. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Bu da benim ricamdır. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Rakibimiz geldi arkadaşlar. Bugün oynayacağımız diziliş 4-2-1-3. Dizilişi merak edenler için söylüyorum. Zambiya dizilişi arkadaşlar. Afrika'da milli takımdan Zambiya'yı bulabilirsiniz. Rakip 4-1-3-2 ama 4-2-3-1 tarzında Fransa dizilişiyle oynuyor. Evet, Fransa dizilişiymiş. Zaten Fransa logosunu da görmüş olduk. Kadromuz bu şekilde. Bakalım yükselişte gelenler kimler? Ronaldinho var, çok iyi. Orta saha hattımız, göbek hattımız falan güzel. Defans hattımız güzel. Ekstra bir değişikliğe gerek var mı? Sane belki oynayabilir. Sane'yi çekebiliriz. Onun haricinde çok bir değişiklik yapacak bir durum yok. Rakip de hazır versin. Hemen maça geçelim. Maçımızı yapalım. Başlangıç vuruşu bizde.
Otimismo na arquibancada.
Raul ile hemen başladık hızlıca.
Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje.
Dikkatli oynamamız lazım.
Quem acompanhou as entrevistas dos últimos dias percebeu que os jogadores estão.
Klasmanda puan kaybı gerçekten kötü oluyor ki maçı kaybedersek, kötü bir oyun sergilersek zaten bu videoda <laughs> YouTube'a ulaşmaz.
Ele fez a falta, o juiz está certo.
O yüzden güzel oynamamız gerekiyor ki hem vaktin boşa gitmesin hem maçımızı kazanalım.
Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza!
Bellingham'la vurur muyuz buradan? Şöyle sallamasyon çektim. O nasıl şut oğlum?
Esse foi o primeiro chute ao gol. Não tem computador que faça isso.
Onana indirdi.
Na boa, foi muita pretensão chutar direto pro gol.
Bellingham. Balde. Aşağıya Vini Junior.
Vinícius Júnior.
Güzel sıyrıldı Vini Junior.
Recebe Ronaldo.
Ronaldo çekti Ronaldo.
Ronaldo, a batida!
Ronaldo girdi. Schmeichel çok sağlam. Çok sağlam.
Ele estava na cara do gol e perdeu, hein?
Tekte aldı topu. Ronaldinho indirir mi?
Que fase!
İndiremedik Irvin.
Esse tipo de bola enfiada é sensacional, mas a conclusão é que estava bem longe disso.
Önünde seken topu almadı Irvin. Şimdi Ronaldinho bıraktı Irvin'e. Irvin.
Vem o passe.
Irvin Raul'ü gördü. Raul çevirir mi aşağı?
Ele viu uma boa opção na frente.
Raul bıraktı. Neymar vuramadı topa Neymar. Neymar ne yaptın oğlum?
Ele tem espaço para a jogada.
Sane girer mi buradan? Sane çıkarttı.
Sané cruza.
Ronaldinho zıpladı, yine vuramadık.
Boa atuação da
Rakip çıkarttı topu bir şekilde Messi.
O time teve uma bela chance no contra-ataque, mas acabou errando feio.
Oynadı yukarıya Irvin. Luke Bakio kaybetti topu.
A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes.
Ronaldinho. Ronaldinho hızlı oynaman lazım. Neymar güzel bir top geldi. Raul sıyrıldı. Raul çok güzel bir şut. Direkte patladı. Yapma be. Çok güzel şut. Direkten döndü. Güzel bir pres attık. Irvin. Irvin çok kötü çevirdik ortaya ya.
E ele acabou entregando a bola.
Çok kötü attık.
Bola enfiada entre a marcação.
Irvin kesmen lazım. Bu adam da hızlı koşuyor. Luke Bakio. Bende de vardı, ben sildim. Çok beğenmedim ama hızlı oyuncu.
Ele tentou fazer ser mais decisivos, né?
Luke Bakio.
Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar.
Luke Bakio. Luke Bakio.
Cruzamento na segunda trave.
Schmeichel. Schmeichel sakin. Relax. Sané indirdi direkt. Sané Balde yapma oğlum.
A metida de bola para frente.
Vini Junior. Vini Junior sıyrıldı geçti oradan.
Passou pela defesa, tem a batida.
Hocam bu nasıl bir gol yedik? Nasıl bir saçmalık bu? Konami Bey, yaptığınızı beğeniyor musunuz? Gerçekten biz nasıl bu golü yedik?
Da França!
Irvin, Ronaldinho bıraktı Irvin.
Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho.
Bellingham döndü. Neymar.
Que jogada, parecia que ia tomar a bola dele, mas ninguém tomou não.
Aa, De Ligt açıldı. Ara pas atsaymışız gol atacakmışız.
E ele foi lá e fez o gol.
Maldini güzel. Sané yaptı verkacı.
Está aberto o placar.
Makalele direkt Sané'nin önüne.
Vantagem está aos pés, mas não pode bobear.
Leroy Sané.
Tem muito jogo pela frente.
Sané gördü boşluğu. Raul. Raul döndü. Raul bıraktı plaseyi. Çok şık gol be. Çok şık gol be Raul. Çok iyisin oğlum. Mükemmelsin.
Incrível empate, saiu logo depois.
Ronaldo vurdu. Bellingham.
Quantas vezes a gente já viu isso, não é, meu?
Messi direkt santra taktiğe mi geliyor?
O time vai lá, faz o gol e aí parece que desconcentra e acaba tomando toco.
Gelemiyor. Kapattık. Bellingham. Ronaldinho.
Cochilou, o cachimbo cai, como diziam antigamente.
Raul oynadı Neymar'a.
E o adversário não quer saber.
Neymar.
Vai lá e mata.
Neymar bekledi. Hakimi.
Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente.
Hakimi açar, güzel orta açar. Raul vuramadı. Sané seken top, ikinci pozisyon yine kaleci. Ronaldinho döndü. Ronaldinho.
Chegou rapidinho no rebote.
Ronaldinho vurdu kaleciden sekti yine. Leroy Sané vurdu plaseyi, attık sonunda. Hocam neler oluyor ya? Neler oluyor ama yine attık.
O time fica à frente no placar.
Güzel. 2-1 öndeyiz. Süper.
Para uma batida dessas, não tem como não eliminar.
Ronaldo başladı. Bellingham.
Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, foi sem querer, é golaço, indefensável para o goleiro.
Maldini alırsın topu. Makalele. Çok çok kötü top attık ama sekti. Raul'de kaldı. Şans topu mu diyecektim.
Para mim, a falta foi bem clara.
Geçemedik ve faul yaptık. Kötü oldu. Ha. Bizde kalır mı? Ronaldinho bitirme hocam ya.
Acabou pelo tempo.
Bitirme. İlk yarı 2-1 arkadaşlar.
Olha, esse placar de 2-1 no primeiro tempo não garante nada, hein?
Güzeldi. 6-4 oynamışız.
Ao longo da partida vai batendo cansaço e fica difícil manter a disciplina tática.
2-2 oynamış rakip. %59 toplu oynamamız var. Güzel. Yine Arabik kardeşlerimiz. Bayılırım. Çok severim.
É bem possível que no segundo tempo os times comecem pressionando.
Saygı duyarım. <laughs> 2-1 kazanıyoruz. Hemen ikinci yarıya geçelim arkadaşlar.
Um para resolver, outro para ir.
Musiala geçemedi.
Certamente vai para o intervalo contente com essa Vantagem, ainda que não seja muito grande.
Bellingham. Irvin. Ronaldinho bıraktı ortaya Bellingham.
Foi um primeiro tempo equilibrado e fica claro por esse placar de 2-1.
Bellingham gördü Neymar. Çok güzel bir tek pas Neymar'dan. Sané çekti. Leroy Sané. Laporte kapattı orayı.
O passe não foi bom.
Hakimi vurur mu buradan?
Olha a batida!
Hakimi vurdu yine kaleci. Ronaldinho.
Recuperou a bola de novo.
Ronaldinho sıyrılamadı be. Çift vuruş yapacaktım, yapamadım.
Mandou por cima. Para sair no contra-golpe, precisa ser um pouquinho mais rápido.
Luke Bakio. Oynadı Musiala, Ronaldo.
Agora é com o Ronaldo.
Skor 2-1 hocam. Riskli.
Tomou e saiu na boa.
Sané çok güzel bir yerde girdi araya. Raul. Raul çıkamadı aradan. Çok kötü hocam. Çok kötü. Maldini harikasın.
Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final.
Irvin. Kenara Ronaldinho. Bellingham.
Eu pensei mesmo que ia sair um gol.
Bellingham oynadı. Neymar, Raul, Bellingham. Bir daha oynar mı? Musiala da kaldı top.
O Lukebakio
O kadar pası yapıyoruz yapıyoruz. Bir tane adam çıkıyor topu alıyor ya saçma sapan.
está usando e abusando dos passes.
Sinir oluyorum. Hakimi güzel kazandı.
Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol.
Sané. Leroy Sané. Sané güzel top Neymar'a. Neymar.
Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade.
Neymar da bıraktı. Raul. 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 Yine direği vurdu ama bu sefer attı Raul.
Né?
Sané. Neymar.
A troca de passes é bem rápida.
Raul. Raul. Raul vuramadı topa. Geç kaldık.
O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque.
Zaten kötü bir pozisyonda denedik. Denemememiz gerekiyordu. Oralardan denenmez arkadaşlar.
Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade.
Genelde kapanıyor derken Irvin'den bir pas hatası var ama hemen telafisini de yaptı.
Era uma boa chance.
Ronaldinho döndü.
Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final.
Güzel top mu? Çok kötü top.
Eu pensei mesmo que ia sair um gol.
Çok çok kötü top. Vini direkt dışarı attı.
Lá vai ela pela lateral.
Adam direkt dışarı attı topu. Niye böyle yaptı? Maçtan mı çıkacak acaba? Oyunu bir durdurdu. Maçtan mı çıktın? Maçtan çıktıysan benim işime gelir. <laughs> Artı puan beleş. Maçtan mı çıktı rakip? Aynen öyle. Rakip maçı bıraktı arkadaşlar. 1852 puan olduk. Klasman kasmayı bıraktım bu arada. Öylesine giriyorum arada. Antrenman niyetine oynuyorum. Şimdi hemen ikinci maça geçelim arkadaşlar. Diğer rakibimiz geldi arkadaşlar. Yine bir Arabik kardeşimiz herhalde. Yanlış görmediysem Arabik olması lazım. 4-1-2-3 klasik oynuyor zaten. Kadrosu da ortalama. Bizim dizilişimiz yine değişmiyor. Leroy Sané yine yükselişte gelmiş. Yine Sané oynatacağız. Raul bu arada çok iyi arkadaşlar. Sahte koşucu olduğu için çok güzel toplar kazanıyor. Çok güzel yerlerden çıkıp çok güzel goller dağıtıyor. Seviyorum Raul'ü. Maça geçelim. Zaten Raul'ü de izlersiniz maç içerisinde.
É o reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje.
Raul yine başlangıç vuruşunu yaptı. Bellingham direkt köşeye oynadı.
Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória.
Irvin. Yine ezber modumuzu açtık. Irvin. Kaptırdık topu, rakipte kaldı, hem de taç kazandı. Sıkıntılı.
Vamos ver se esse discurso se reflete em campo.
Bellingham, kazanmamız lazım topu direkt. Ben rakip topla oynarken hoşlaşmıyorum abicim.
Olha, a festa aqui está fantástica.
Topla hep ben oynayacağım. Rakip izleyecek.
Se continuar assim, vai acabar ofuscando o próprio jogo.
Yani benim sevdiğim oyun tarzı budur. Ben top rakipteyken mutlu değilim. Mutlu olmuyorum.
Vamos, Sané!
Salah sıyrıldı. Saçma sapan sıyrıldı. Saçma sapan bir şut çekti. Aha. Aa, ne oldu orada? İnanılmaz. Top çıkmadı, ben çıktı diye bıraktım. Bizde kaldı derken
Meteu pra batida!
Daha topu bir ayağımıza alamadık.
Tentou o companheiro mais adiantado.
Ronaldinho direkt döndü.
Foi desse.
Çok güzel top Ronaldinho'dan. Raul kaleci açılıyor mu? Kaleci açılmadı. Raul bitirir mi? Çeh sektirdi. Peter Cech. Leroy Sané. Sané çekti.
Cruzamento.
Çıkarttı. Neymar vuramadı topa.
Apareceu bem na hora.
Neymar vuramadı kafayı. Amatör oynadık ya orada.
Chutou para longe para arrumar a casa.
Daha iyi oynayabilirdik. Gerçekten kötü oynadık.
Hakimi, ele viu uma boa opção na frente.
Hakimi çok güzel gördü Neymar. Neymar. Neymar çıkamadı oradan defansın içinden. Ortada açmak istemedim. Şöyle Sané'ye doğru Roberto var orada.
Abriu ali pela direita.
Geçirtmedi.
Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes.
Gabriel Jesus. Güzel top. Mbappe.
É calculou mal e acabou perdendo uma boa chance com o passe errado.
Mbappe çekti bıraktı Roberto'ya.
Mas segue o jogo, faz parte dele.
Makelele bir ara pası Tomiyasu. Bellingham oynadı. Ronaldinho, Raul. Ronaldinho, Raul. Raul bıraktı Neymar'a. Neymar.
Neymar! Ninguém segura, ninguém vai guardar.
Neymar gördü en yukarıyı. Ronaldinho var orada. Bitirir Ronaldinho. Çok süper.
Do América Mineiro!
Perfect. Harika gol.
O América Mineiro abre o placar.
Mbappe başladı şimdi. Rice. Direkt bir tek pas. Santra taktiği.
A bola estava pedindo para entrar.
O ne hocam? O ne hocam?
Ele foi lá, vem a batida!
O ne hocam? Oy, hak etmemiştin zaten bu golü derken golü yedik. Abicim saçmalığı görüyorsunuz işte. Maksimum Konami abicim.
De...
Maksimum Konami.
Mal tomaram o gol e já se recuperaram.
Diyecek hiçbir şey yok. Konami ve zırvaları gerçekten diyecek hiçbir şey yok.
Quantas vezes a gente já viu isso, não é, Milton? O time vai lá, faz o gol e aí parece que desconcentra e acaba tomando o troco.
Şu gole diyecek hiçbir şey yok. Bak yine aynı şey Mbappe'ye bak.
Cochilou, castigo cai, como diziam antigamente. O adversário não quer saber, vai lá.
Mbappe'ye bak, takılıyor takılıyor, top önüne düşüyor.
É o primeiro escanteio da partida.
Şimdi köşe vuruşundayız. Neymar Junior'la içeriye doğru çevirdim. Kaleci Peter Cech direkt aldı.
Pode sair o contra-ataque.
Doğrudan aldı topu. Peter Cech.
Geralmente é isso que acontece.
Embo bıraktı.
Bola direta ali para o Mbappé.
Yine geçmesin. Bak yine takıldı hocam.
O passe não foi bom.
Hocam bak sevmiyorum hocam şöyle şeyleri.
A metida de bola pela defesa.
Yine enteresanlıkların döndüğü bir maç.
Makelele.
Yani şu maç kesinlikle benim hakkım.
Esticou a perna e levou a melhor.
Saçma sapan bir gol yedim rakipten.
Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa.
Gerçekten hak etmiyordu diyebilirim.
O América Mineiro vai para o vestiário com um placar de 1 a 1.
Topla oynaması falan da yok. Saçma sapan ara pası atıp geçiyor bir şekilde, anlamıyorum.
Ninguém conseguiu sair em vantagem nesse com o placar de 1 a 1. A torcida certamente vai querer ver o mesmo empenho dos dois times nos próximos 45 minutos.
Mbappe başladı. Akanji bıraktı Rice. Yine bir ara pası. Yine Mbappe. Yine Mbappe. Konami bak şunları düzeltmen gerekiyor acilen.
Mineiro bola vai de
Böyle bir saçmalık yok abicim. Hiçbir yerde yok böyle bir saçmalık.
Tudo é questão de timing na vida, né?
Bak ben oyuncuyu çekmeme rağmen oyuncuları müdahale ediyor.
Ele prendeu a bola demais, desperdiçando a chance passar para o companheiro.
Düz koşan adama benim oyuncularım müdahale edemiyor. Derken Raul. Raul.
Vem o passe.
Bak gördünüz mü adamın oyuncusu nasıl müdahale etti?
Tirou dali e acabou com a pressão.
Apaçıktı önüm.
Parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar.
Mbappe, adamın Mbappe'si benim oyuncularımın içerisinden geçiyor.
Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time.
Yani saçmalıyor bu oyun bazen. Gerçekten sinir bozucu.
Eles têm que ser mais decisivos, né?
Sané harika gördü Raul.
Não é toda hora que vai aparecer uma chance de foguete.
Raul bıraktı Bellingham. Yine direkt Raul bitirdi ikinci pozisyonu. Şükürler olsun, girmeyecek sandım. Gerçekten girmeyecek sandım. O da girmeseydi artık çıkıp giderdim oyundan yani. Sinir bozucu abicim. Sinir bozucu.
O homem estava atento dentro da área o tempo todo, Milton.
Gerçekten çok büyük sinir bozucu. Konami'nin de yaptığı gerçekten yani bilmiyorum, o kadar yıldır oyun geliştiriyorlar.
Não se pode bobear com ele. Foi uma mistura de colocação, agilidade, finalização técnica e também sorte.
Hala şu hataları çözemediler gitti. Leroy Sané, Neymar bıraktı Raul.
Espero que o jogo ganhe mais emoção agora.
Raul 3. gol geldi. Gol sevinci yaparım hocam. Sinirlendim. Öyle beleşe gol atmakla maç kazanılmıyor kardeşim.
Ele não perde a oportunidade.
Bunu da öğren.
Ele estufa a rede.
Tamam. Öğren öyle gel.
Vantagem de 2 gols.
Muhtemelen oynamaya devam edecektir. Çıkmayacak bu rakip. Johan Cruyff, Makelele, Bellingham defans hatası yapıyor zaten sürekli olarak.
Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Beting. O que é que você achou do gol, Mauro? Milton, essa defesa foi mal demais no lance, né?
Rahatça bir şekilde girebiliyoruz.
Como é que eles deixam o jogador mais letal do adversário sozinho na área?
Ronaldinho bıraktı, Irwin açtı ortasını, kaleye attı direkt Irwin.
Isso é pedido para tomar gol, é pedido para ser criticado pelo comentarista.
Irwin gol atsaydın. Öyle olmaz paşam, gol atsaydın keşke. Leroy Sané'nin ilginç bir pozisyonunu izledik az önce.
Segue o jogo, agora 2 gols de diferença.
O da enteresan.
Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, vai tentar abrir mais gols, tem bola para isso.
Rakip yine mi çıkacak? Çıkmayın abicim ya. Çıkmayın şu maçtan, yeter. Gelen geçen çıkıyor. Sıkıldım gerçekten ya. Çıkmayın abicim. Çıkmayın da video çıksın. Sonra kısa kalıyor videolar. Şöyle Modric'i çekelim. Sonra bakayım Mbappe de oynatabiliriz. Mbappe oynatalım. Başka kimi oynatabiliriz? Sol açıkta Sneijder var. David Villa. David Villa oynatalım. Çok sevdiğim ve tatmin olduğum bir oyuncu değil ama kullanalım. Bakayım rakip değişiklik yapıyor mu? Adam değişiklik de yapmıyor. Maçtan da çıkmadı. Allah Allah. Rakip çıkmadı arkadaşlar.
Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco.
Rakip dedi ki ben buradayım kardeşim. Oynayacağım. Seni yeneceğim dedi. Skorun 3-1 olduğuna aldanma dedi. Ben çok süper bir oyuncuyum dedi. Ben de tamam dedim. Bakalım Roberto, Bellingham, Makelele müdahale edemedi.
Bellingham. Estão usando e abusando dos passes.
Tommy kazandı topu. David Villa, Sneijder, Mbappe bomboş.
O time conseguiu o contra-ataque. Mandou uma bola enfiada, fez o passe.
David Villa attı Mbappe. Mbappe döndü attı plasesini.
Mbappé foi bola para gol.
Peter Cech nasıl aldı o topu?
Defesa fantástica. Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso ele...
Mbappe'nin plasesi niye o kadar kötü gitti? Onu da anlamadım. David Villa'dan şık klas hareketler görür müyüz? David Villa peşine taktı, defansı vurdu.
Opa, que beleza!
Sneijder dışarıdan kafa vurdu. Enteresan bir pozisyondu.
Mergulhou bonito, mas a cabeça joga para frente.
Peter Cech. Bu maçı da 3-1 kazandık arkadaşlar.
Bela vitória, Milton. Vitória de um time que soube explorar bem os pontos fortes do seu ataque, construindo as jogadas que geraram os gols.
Ya basitti, çok zor olmadı. Güzel bir video oldu bence. Yüzümü de gösterdim. İki maç attık. İkisini de kazandık.
Está encerrada a cobertura desta.
Güzel de bir puan getirisi oldu bize. Fena değil. Ama rakipler ikinci klasman olduğu için çok fazla da puan vermiyor. 1860 dereceye ulaştık. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazlası için kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da sonuna kadar izlediyseniz abi ben sonuna kadar izledim yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Bana vermek istediğiniz herhangi bir tavsiye varsa onları da yorumda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.